Caretta'ya hoş geldiniz. Ben Baran Çapın. Bugün Ankara'da Kia Opal Plaza'dayız. Yanımızda yenilenen Sportage var. Sportage bu kasasını ilk olarak iki bin on altı yılında gösterdi. Ama bu yıl geçirdiği makyajla beraber dizel motora geç de olsa kavuştu. Çok beklenen Sportage dizel otomatik sonunda geldi. Biz de biraz gecikmeli olsa da test ediyoruz ve e, Kia Opal'den test aracını aldık. Bu aracın girebileceği her koşulda deneme şansı buldum diyebilirim. Ve şu an bu e, videoyu çekiyoruz. Tasarımla başlayalım o zaman. Neler değişti? Aslında dıştan baktığımız zaman çok bir şey değişmedi. Ee, ufak değişikliklerle Sportage'ın zaten bence güzel olan tasarımı daha iyiye gitmiş. İşte ne bu ufak değişiklikler? Ön tarafta ızgarada bir değişiklik var, panjurda. Ee, far grubunda bir farklılık var. Yeni L E D far grubu, üst donanımlarda alınan L E D far grubu aracın bakışlarını çok keskin hale getiriyor. Çok e, karizmatik duruyor bence. Yandan baktığımızda yeni ilk olarak jantlar dikkat çekiyor. on dokuz inçlik güzel tasarımlı jantlar var. E, doğru renk seçimleriyle bence e, kendini çok güzel gösteren jantlar tasarlanmış. Arkada da yine işte e, bazı krom detaylar eklenmiş bagaj kapağına. Ee, onun dışında bir far grubu ayrılmış. Sinyal grubu tampona kadar indirilmiş neredeyse. Öyle bir değişiklik yapılmış. Yani genele baktığımızda Sportage e, çok aşırı değişmemiş. Ama ufak değişikliklerle biraz daha iyiye gitmiş. İçeri baktığımızda içeride de aynı durum söz konusu. Ee, direksiyon. Direksiyondan başlayalım. Eski direksiyonda neredeyse birebir aynı. Yan yana koyup baktığınızda ufak detayları görüyorsunuz. İşte tuşların üstündeki renkli görseller beyaz hale getirilmiş ki bence böyle daha e, premium duruyor. Daha e, iyi bir seçim olmuş bunun tamamen beyaz olması. İşte krom detay biraz daha keskin hale getirilmiş. Krom görünüşlü detay tabii plastik ama e, ama genel olarak zaten Kia'ların direksiyon tasarımı iyiydi ve yeni Sportage'ın direksiyon tasarımı da oldukça iyi. Tutuş hissi güzel, e, insana iyi hissettiren bir direksiyon var. Konsol tarafında da yani e, bu radyo ve klima kumandalarının olduğu kısım birebir aynı. Tek fark ekran kısmında. Ekran çağa ayak uydurmuş. Çok güzel bir e, neredeyse çerçevesiz gibi görünen bir ekran seçilmiş. Çerçevesiz gibi görünen diyorum çünkü ekranın çerçevesi var aslında ama güzel bir tasarım oyunuyla o çerçeve yok edilmiş. Ya bu işte çok zor olmasa gerek, çok maliyetli bir şey olmasa gerek. Bizim günümüzde görmek istediğimiz ekran şekli bu. Gayet güzel çalışıyor. E, grafikleri, tepkileri güzel. Kendi tasarımı güzel. Sonradan takılmış gibi değil, konsola gömülmüş şekilde. Yani e, içerideki değişiklikler de aynı şekilde çok ciddi değil ama parça parça iyiye gitmiş genele baktığımızda. Tabii ki bir tane büyük değişiklik var bu makyajla beraber gelen. bir altı dizel motor ve yedi ileri D C T şanzıman artık Sportage'da tercih edebiliyoruz. Ee, belki de en büyük eksiğiydi bu arabanın. Çok eleştiriliyordu. Neden gelmiyor, niye getirilmiyor, Kia'nın elinde bir altı dizel motor yok mu gibi. Ee, bir yedi dizel olarak satılıyordu. bir yedi de bizim vergi sistemine uymadığı için Türkiye'de satılmıyordu. Sadece benzinli olarak alabiliyorduk Sportage'ları. Bu yeni motor aslında bildiğimiz motor. Buna performansta daha detaylı değineceğiz ama bir altı C R D I bildiğimiz motor ama ufak dokunuşlar yapılmış motora da daha iyi hale getirilmiş. Ee, yani tasarım bu şekilde. Kullanışlılığa geçebiliriz. S U V'ler segment itibariyle çok kullanışlı olması beklenen araçlar ve bu da bizim kanaldaki ilk S U V incelememiz. Ee, bunu kıyaslayacağımız araçlar o yüzden bizim şimdiye kadar incelediğimiz hatchback ya da sedanlar değil, yine kendi segmentindeki S U V'ler olacak. Ee, bu açıdan hacim konusundan bakacak olursak bagaj hacminde birçok rakibinin önünde. Ee, kim bu rakipleri? İşte üç bin sekiz, Kuga gibi rakiplerinin, Qashqai gibi rakiplerinin önünde. Ve e, bir bagaj ne kadar dikdörtgene benzerse, dikdörtgen prizmaya benzerse o kadar kullanışlı hale geliyor. O kadar daha verimli kullanılıyor bagajın hacmi. Sportage'ın bagajı neredeyse tam bir dikdörtgen. Üst donanımlarda elektrikli bagaj kapağıyla açabiliyoruz. Ee, ve karşı, bizi karşılayan alan tam bir dikdörtgene benziyor. Yükleme eşiği neredeyse sıfır. İçinde kullanılan malzemeler, yalıtım malzemeleri, bagaj perdesi sağlam hissettiriyor. Ee, yani uzun yıllar boyunca güzel çalışabilecekmiş, hizmet edebilecekmiş gibi hissettiriyor. Ayrıca arabanın yalıtımına ve konforuna da e, bir etkisi oluyor bunun. Ona konforda detaylı olarak geleceğiz. Yani bagaj anlamında, bagaj hacmi anlamında sınıfın en kullanışlı arabalarından biri olmuş. Arka koltuklara bakınca da diz mesafesi kusursuz diyebilirim. bir seksen beş boyundayım. Ee, kendi koltuğumun arkasında çok rahat oturabiliyorum. Diz mesafesi beni tatmin etti yani. Baş mesafesinde de benim başım değmedi tavana. Cam tavan biraz bir üç dört santim alçaltmasına rağmen benim başım değmedi ama bir seksen sekiz, bir seksen dokuz cam tavanlı modellerde tavana bir temas edecektir. Cam tavan olmayan modellerde bir doksana kadar rahat oturulabilir diye düşünüyorum.
Ee, sürücü tarafında da yani büyük bir arabadayım. Bunu hissediyorum. Yüksekteyim. Ama bu e, güvende hissettiren bir büyüklük, güvende hissettiren bir yükseklik. Görüş açılarım çok iyi. Cam tavanla beraber çok ferahım burada. Aynalarım kocaman. Ee, yani hakim olmakta zorluk çekmiyorum. Bir üç yüz altmış kamera sistemi yok. Şu an Prestige Plus, e, Prestige Design, özür dilerim. Prestige Design paket kullandığımız araç. E, G T Line'da var sanırım sadece üç yüz altmış kamera özelliği. üç yüz altmış kamera da olsa ben sürücü olarak e, kusursuz diyebilirdim buna. Şu an geri görüş kamerası var. Çözünürlüğü mükemmel değil ama görmek istediğimi görüyorum. Ekran boyutu da büyük denebilir. O yüzden e, geri görüş kamerası işe yarıyor. E, üç yüz altmış olmamasına rağmen aracın boyutlarına hakim olabiliyorum. Kendimi güvende ve rahat hissedebiliyorum. Aynı şekilde bu konsoldaki tuşlar da e, böyle her fonksiyona farklı tuş konulması benim hoşuma giden bir şey. Ben e, basit işlemler için ekrana dokunmak zorunda kalmayayım. Klimayı arttırmak gibi ya da e, havayı ayağıma çekmek gibi işlemler için gözümü yoldan ayırıp ekrana bakmak zorunda kalmayı sevmiyorum. Burada her fonksiyon için e, basma hissi güzel, kaliteli hissettiren tuşlar seçilmiş. O yüzden tuş konusunda, e, konsol kullanışlılığı konusunda da Sportage bana istediğimi sundu. Peki konfora gelelim o zaman. Konfor, e, şimdi konforlu olmasını bekliyoruz. Bir S U V alıyoruz. Fiyatı iki yüz binleri gören bir S U V alıyoruz. E, süspansiyon konforu açısından konuşacak olursak on dokuz jantlara rağmen bu araba ve sert ayarlı süspansiyona rağmen konforlu hissettiriyor. Ee, nasıl oluyor bu derseniz, çukurlardan, engebelerden geçerken veya toprak yolda sürdüm bir süre ve, e, işte çukurlara girdim. Hiçbir zaman böyle kütür kütür geçmiyor araba. Hep tok sesler duyuyorum. O süspansiyon sert olmasına rağmen sönümlüyor. Ee, çok yumuşak olup bana hiç hissettirmeyebilirdi bu, e, çukurları ve engebeleri. Ama o zaman da bu performans konusunda negatif olarak dönerdi bana. Yani sert ve kaliteli süspansiyonlar kullanılmış. Bunu çok net anlayabiliyorum. O yüzden süspansiyon konforu konusunda Sportage güzel. E, sınıfından ve fiyatından bekleneni rahat bir şekilde veriyor. Ses konusunda da e, bu Kia'nın dizel motoru zaten yüz otuz altı beygir olduktan sonraki, e, o revizyonla beraber sessiz bir motordu. Burada eklenen yalıtımlarla beraber motor sesi duymadan ilerliyorum. Yani sadece gaza yüklendiğimde Derinlerden gelen bir dizel sesi var ama ilk çalıştırma anında da motor soğukken de arabanın dışında beklerken de bu traktör sesi diye tabir ettiğimiz dizel motor sesini duymuyoruz. Ben bunu çok beğendim. Yol sesi aynı şekilde. Büyük lastikler var. iki yüz kırk beş kırk beş on dokuz. Büyük lastikler var. Ee, lastik sesini içeri almasını bekleyebilirdim ama bagajda da gördüğüm gibi yalıtım malzemeleri çok kalın, çok tok seçilmiş. O yüzden, e, bu kadar büyük lastikli bir araca göre beklediğimden çok daha az yol sesi alıyor içeri. Rüzgar sesi açısından da yüz yirmiye kadar çıktım. E, yüz yirmide seyahat ederken müzik kapalı şekilde rüzgar sesi almadan ilerleyebiliyorum. Yani, e, konfor konusunda bana bu mekanik konfor konusunda beklediğim her şeyi sundu bu araba. Donanım konforundan bahsedecek olursak da beş farklı donanım sınıfı var. Cool, Elegance, Prestige, Prestige Design şu an içinde bulunduğumuz araç ve G T Line olmak üzere. Ee, Prestige Design pakette bana neler sunuyor? Sunroof, Cool'dan sonraki bütün paketlerde geliyor. L E D farlar, Prestige Design ile birlikte geliyor. Ee, Cruise Control var, Adaptif G T Line'de geliyor. Bu kör nokta uyarı veya işte şehir içi frenleme gibi sistemler G T Line'de geliyor. Bunda eksik. Onu eksi olarak yazabiliriz. Ee, J B L müzik sistemi geliyor. Yine Prestige Design pakette bu da. Ki güzel, e, temiz, net ses veren bir sistem seçilmiş. O da gayet güzel. Yani, e, anahtardan açılabilen elektrikli bagaj kapağı da Prestige Design pakette geliyor. Ya bu paket için konuşacak olursam, e, bu sürüş asistanları hariç birçok donanımı ve adaptif cruise control, head-up display gibi, e, böyle, e, son teknoloji donanımlar hariç birçok donanımı sunuyor. Arka koltuklarda koltuk ısıtma sunuyor mesela. Ee, arka koltukta kol dayamanın arkasında hem U S B hem on iki volt çıkış sunuyor. Yani böyle, e, zengin donanımlar sunuyor. O yüzden donanım konforu açısından da en azından bu paket için gayet güzel ama dediğim gibi o son teknoloji, e, denebilecek donanımları da görsek gayet güzel olurdu. O da G T Line pakette sahip olunabiliyor. Güvenlik için konuşacak olursak da e, Sportage zaten iki bin on altıda çıkan bu kasayla Euro N C A P'ten beş yıldız almayı başarmıştı. Yani güvenli bir araba olduğunu kanıtlamıştı.
Yeni e, makyajla beraber ben sürüş asistanlarının, güvenlik donanımlarının eklenmesini beklerdim. E, eklenmediği için bunlar yine e, bir eksik kalacak. Yani elektronik güvenlik anlamında bir eksiği olacak ama mekan- mekanik güvenlik olarak kendini kanıtlamış bir araç ve sürerken de sürücüsüne ve yolcusuna güvenli bir arabada olduğunu hissettiriyor, güven veriyor. O yüzden e, güvenlik konusunda da bence geçer not alabiliyor Sportage. O zaman en çok merak edilen iki konudan birine geçelim. Performans. Şimdi dizel motoru biz zaten Ceed'den, Cerato'dan tanıyoruz. bir altı dizel motoru veya Hyundai grubundan da tanıyoruz. Ee, sınıf içinde performanslı motorlardan. Ama burada bir revizyon gelmiş. Sportage'a özel. üç yüz olan tork, üç yüz Newton metre olan tork üç yüz yirmi Newton metreye çıkarılmış. Ee, ve bu da sürüşe yansımış bence. Ee, devir bandında, daha düşük devirlerde şanzıman vites düşürme ihtiyacı hissetmeden bana istediğim performansı sunabiliyor. Kickdown yaptığımda, yani gaza dibine kadar bastığımda iki vites birden düşürüyor bazen. Ee, ve çift kavramalarda bu vites düşüşü, e, genelde biraz gecikmeli oluyor. Orada da bir iyiye gitme var diyebilirim. Kesinlikle yani bu yeni kullanılan şanzıman e, yedi ileri D C T şanzıman. Tamam, biz bunu biliyoruz zaten ama işte yıllar geçtikçe adı aynı olmasına rağmen ufak değişikliklerle bazı parçalar daha iyi hale getirilebiliyor. Yani Ceed'den ya da Cerato'dan bildiğiniz yedi ileri D C T'den daha iyi bir şanzıman var burada. Bunu da şuradan anlayabiliyoruz. Yani, e, Ceed'den daha ağır bir araba, aynı motor, aynı şanzımanla çok daha atik, çok daha seri hissettiriyor. Tepkileri, e, çok güzel şanzımanında, motorunda. Yani çift kavramanın getirdiği bir çok kısa bir bekleme, vites düşürürken bekleme problemi var. O bütün çift kavramalarda var. Ee, bunda hatta iyi bile diyebilirim. Ama yükseltmelerde gayet güzel. Ee, çok sıkışık trafiğe girmedim. Şanzıman ne tepki veriyor açıkçası bilmiyorum o yüzden çok sıkışık trafikte. Ama bu kullanımım sırasında, bu yaptığım yol sırasında, e, motor ve şanzımanın uyumu ve bunların kasayı kaldırma kapasitesi benim gayet hoşuma gitti. Yani ben, e, performanslı bir S U V'de olduğumu hissettim bunda. O torku sonuna kadar hissettim. E, viraj performansına gelecek olursak da konforda bahsetmiştim zaten. Süspansiyon seçimi, kalitesi güzel, e, ve sert biraz demiştim. İşte bu sertlik belki biraz daha yumuşak olsa daha konforlu olurdu ama viraj performansında pozitif olarak, e, ortaya çıkıyor. Şimdi ağır gövdeli bir arabadayım, yüksek bir arabadayım.
Virajlarda gövde salınımı olmasını beklerim. Tabii ki oluyor. Bir e, sedan gibi yola oturmuyor ama kendi segmenti içinde konuşacak olursam e, gayet güzel bir viraj performansı var. Yani motorun, şanzımanın beni e, tetiklediği durumlarda kasa yok sen bir dur demiyor veya işte süspansiyon sistemi. Sportif kullanıma araç bütünüyle uyum sağlayabiliyor ve e, mutlu edebiliyor süren kişiyi. Evet, ekonomiye geçebiliriz. Şimdi e, performans konusunda bir altı turbo model de gayet performanslıydı. yüz yetmiş yedi beygir olan. Onun sürüşü de çok keyifliydi. Çok beğendiğim bir arabaydı ama e, herkesin şikayet ettiği bir konu vardı o araçta. Yakıt. Gerçekten yakıt tüketimi biraz yukarılarda geziyordu. E, yeni Sportage'da yakıt tüketimi nasıl olmuş? Yani altı litreleri yakalamak normal kullanımda şehir içinde altı altı buçuk arasını yakalamak hiç zor değil. Şu an kullandığım araç iki çeker ama onu belirteyim. Ee, dört çekerinde mutlaka birazcık daha fazla olacaktır ama sürekli dört çeker olmadığı için, akıllı dört çeker denen sisteme sahip olduğu için e, yani sadece ihtiyaç halinde dört çeker modu aktif oluyor. E, öyle korkunç rakamlara da çıkmayacaktır. Uzun yolda bu yeni revizyonlu motorda tork bandının aşağı inmesiyle beraber e, son vites, yani çabucak vites yükselterek düşük yakıt tüketimleri elde edecektir bu araba. Yani dört, sekiz, beş gibi rakamlar bence görülebilir. dört yedi fabrika verisi yakalanabilir mi? Belki, yani yüzle giderek belki ama yüz yirmi gibi bir hızla beş gibi, beş iki gibi rakamlar çok rahat yakalanabilir. O yüzden bu gövdedeki, bu hacimdeki bir araba için yeni motor hem performanslı hem ekonomik olmuş. Yani bizim ülkemize e, uyum sağlayabilecek bir motor. Tabii satın alma bedelinden daha konuşmadık. Onun da sonuçtan bahsedeceğiz. Ama e, hem performans olarak hem ekonomi olarak tatmin edeceğini düşünüyorum ben bu motorun. Bu e, yeni bir altı turbo dizel e, Sportage'ın. O zaman sonuca gelelim. Şimdi diyeceksiniz yani e, hep övdün, hiç mi kötü yanı yok bu arabanın? E, evet, negatiflikler var bahsedilebilecek. Mesela ne bunlar? Şu konsoldaki, şu alt kısımdaki malzeme sert. Renkli seçilmiş, çok göze batmıyor ama e, biraz daha iyi olmasını beklerdim. Şuradaki malzemenin kalitesi, sağlamlığı iyi hissettiriyor ama burada bir negatiflik görüyorum. Onun dışında işte güvenlik asistanları yok. Bu da bir negatif özellik. Ee, yani böyle detaylara indiğimizde mutlaka negatif şeyler söyleyebiliyoruz ama genel itibarıyla Bence Sportage şu an kendi sınıfı içinde kesinlikle tercih edilebilir, kesinlikle düşünülebilir araçlardan biri olmuş. Hatta Ankara'da yaşıyorsanız bir test edin derim. Kia Opal'de e, şu an kullandığım test aracını kullanabilirsiniz. Prestige Design donanıma sahip. E, kendiniz de karar verebilirsiniz yani segment içindeki rakipleriyle kıyaslayıp. Peki bedeli ne kadar bu arabanın? Fiyatlar ne? Öncelikle şunu söyleyeyim. Manuel seçeneği yok. Söyleyeceğim fiyatlar tamamen otomatik. Dizel otomatik için geçerli. Şimdi fiyat listesini aldım yanına. Fiyat listesinden size Sportage'ın fiyatlarını söyleyeceğim. Evet, en uygun fiyatlı yani cool donanım Sportage dizel otomatik yüz altmış bir bin beş yüz lira. Ee, bu iki çeker. Cool'da dört çeker seçeneği yok. En pahalı yani G T Line ve dört çeker olan iki yüz seksen dokuz bin dokuz yüz lira. Bunda da, e, iki çeker seçeneği yok. G T Line'da da dört çeker almak zorundayız. Yani bayağı geniş bir bantta, yüz bin, yüz yirmi bin liralık bir bantta değişiyor fiyatlar. Ee, içinde bulunduğumuz araç da Prestige Design donanım ve iki çeker iki yüz, e, iki yüz kırk dört bin lira. Şu an içinde bulunduğumuz aracın fiyatı. Yani fiyatlar iki yüz bin bandını aşmış durumda yüksek donanımlarda. Ee, gerçekten ciddi fiyatlar. iki yüz bin lira çok yüksek fiyatlar ama bunda bizim, e, vergi sisteminin ve döviz kurunun etkisi çok büyük. Burada rakipleriyle kıyaslamak gerekiyor fiyatları. Rakiplerine baktığımız zaman da, da bence düşünülebilir. G T Line tamam belki çok yüksek fiyatı ama Prestige dört çeker ya da Elegance dört çeker bence, e, düşünülebilir olacaktır. Hatta sadece şehirde kullanacaklar için iki çeker, e, daha avantajlı olabilir. Çünkü akıllı dört çeker olduğu için dört çekere sistemi aktif edemeyebilirsiniz bile sadece şehirde kullanıyorsunuz. O yüzden Prestige dört çarpı iki mantıklı bir seçim olabilir. Peki kime uygun olur bu araba derseniz, e, bu araba geniş ailelere, e, çok uygun olabilecek bir araba. Kamp yapmak isteyenlere, doğayı sevenlere dört çeker versiyonuyla, dört çeker seçeneğiyle uygun olabilir. E, uzun yolda ve, e, böyle yüksek hızlarda konforuyla bir yol arabası olarak kullanılabilir. Yani aslında S U V'lerin zaten sevilme amacı bu. E, bu tümü için geçerli. Sadece Sportage için değil.
Birçok kitleye hitap edebiliyor. Bu arabayla mutlu olabilecek çok farklı gruplar olabiliyor. O yüzden e, Sportage'da sunduğu donanım seçenekleriyle, dört, dört çeker seçeneğiyle, dizel motoruyla, performansıyla e, aslında farklı beklentileri olan birçok insanı mutlu edebilir diye düşünüyorum. Testimizin sonuna geldik. E, bu aracı direkt şu an kullandığım bu aracı Kia Opal Plaza'da inceleyebilirsiniz, test edebilirsiniz. Ee, kanalımızdan farklı testlerimizi de izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.